Herkese merhaba.
Selam.
Uzun zamandır herkes bizim hakkımızda konuşuyor.
Aynen.
Ancak kimse bize duygularımızı sormuyor.
Katılıyorum.
Biz sizin elleriniziz.
Gördüğünüz üzere.
Yere düşünce sizi biz kaldırırız.
Bir şeyleri tutmana, itmene, taşımana hep biz yardım ediyoruz.
Bu süreçte doğal olarak mikroplarla, bakterilerle, bir de nasıl söylesem, son zamanlarda yeni çıkan bir virüs var ya.
Hani adına korona diyorlar.
Evet, koronavirüsüyle hep biz karşılaşıyoruz.
Bilseniz tatları o kadar kötü ki.
Korkmayın. Biz onları vücudunuza geçirmiyoruz. Ellerinizi ağzınıza, burnunuza, gözünüze sürmezseniz yani.
En iyi arkadaşımız su ve sabundur. Bayılıyorum onlara.
Ellerinizi bu arkadaşlarımızla, yani su ve sabunla en az 20 saniye yıkayın. Yıkadıktan sonra göreceksiniz elleriniz
mis gibi olacak. Mikrop, mikrop kalmayacak.
Bizler sizi hep seviyoruz. Hep gözlüyoruz.
Aynen.
Sizin canınız yansın istemeyiz.
Yani bu mikroplar vücudumuza bizden kaçıp girerlerse biraz canımızı yakabilirler.
Biz de bunu hiç istemeyiz. Onun için lütfen tekrar söylüyorum, ellerinizi yıkayın.
Ellerini yıka.
Ellerini yıka.
Ellerini yıka.
Suya dokun.
Sabuna dokun.
Suya dokun.
Sabuna dokun.
Ha, bazen su ve sabun yoksa kolonya gibi, dezenfektan gibi şeyleri kullanabilirsiniz. O da ayrı bir şey tabii. Ama en güzeli
mis gibi, mis gibi sabun. Vallahi canım istedi.
Tamam, birazdan yıkanırız.
Tamam. Bize güç verin. Ellerinizi yıkayın. Ellerinizi yıkayın. Yıka, yıka, yıka.
Bence bu kadar yeterli.
Biraz daha anlatsak.
Yo yo, gerek yok. Bu çocuklar çok akıllı. Asla mikroplara izin vermeyecekler. Anneleri babalarının yaptıklarını taklit edecekler. Onlar da ellerini yüzünü yıkayacaklar. Temiz olacaklar. Bizim çocuklarımız çok şeker.
Biliyorum. Ama yine de dikkatli olsunlar. Bu koronayı bir tutsam, bir tutsam, hiç bırakmasam.
Aslan arkadaşım benim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Evet, çok seviyoruz.
Her zaman görüşmek üzere.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Öpüyoruz.